Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz nur olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu fetişizm. Fetişizm hem inançsal temelde farklı bir anlama geliyor, bir de psikolojide olan bir bakış açısı var. Bunları da ele alacağız. Ama öncelikle bilim adamlarının bir çalışması var. İlk inanç sistemi, inanç biçimi nasıl olmuştur? Animizm mi, fetişizm mi, totemizm mi, realizm mi, naturalizm mi veya da atalar inancı dedikleri ve bilim adamlarının kendi çalışmalarıyla ve her bilim adamının farklı söylemleriyle karşı karşıya kalmaktayız. Veya da ilk inançlar politeist bir inanç mıydı, monoteist bir inanç mıydı? Daha sonra bu monoteizmin içerisinde politeizm dediğimiz çok tanrılı inançlar mı gelişti? Tarih süreci içerisinde bilim adamlarının bu araştırmaları devam edecek. Biz de bu araştırmalar içerisinde realist olan, rasyonel olan bilgilerle yolumuza devam edeceğiz. İlk inanç nasıl çıkmıştır noktasına çok farklı bilim adamların dedi ki farklı söylemleri var. İnsan neden inanma gereği duyar? Bu inanma gereğini duyma noktasında nelere inanır, nelerden umut bekler veya da korkuları nedir? İnsanlar korkularından dolayı inanıyorsa ve bir gün inandıkları bu korku devreden çıktığı zaman inansız mı olacaklar? Bir sorgulamamız lazım bunları. Bir yere sığınma güdüsü var. Sığındığınız yere medet beklediğiniz yerden istekleriniz gelmezse veya da medet beklediğiniz yer olgusu kafanızda yıkılırsa nereden medet bekleyeceksiniz? Bilmediklerini izah etme noktasında çeşitli açılımlar tarihsel süreç içerisinde olmuş. Peki bilmediklerini izah etme noktasına geldikten sonra insanlar o inançlarını yitirecekler mi? Örneğin ilkel dinler diyoruz. İlkel insanların bulundukları coğrafya ve bulundukları koşul gereği Geliştirmiş oldukları birçok inanç sistemi var. Ama gelişen teknolojiyle birlikte doğa olaylarını açıklayan insanoğlu geçmişte tapındığı bu doğal doğa olaylarının realitesini, gerçekliğini öğrendikten sonra artık bunlara bakış açısı nedir? Veya da bunları öğrendikten sonra aa, ben yanlış bir şey mi tapmışım, yanlış bir şey mi inan, inanmışım? Bu çok doğal bir doğa olayı mı diyecek? Tarihsel süreç insanoğlunda birçok şeyi değiştirmiş ve değiştirmeye de devam etmekte. Bizim bugün inandığımız inanç biçimleri acaba yüz yıl, iki yüz yıl veya da daha sonraki süreçlerde nasıl bir hale gelecek, nasıl bir şekil alacak? Bu yaşamdan sonra bir yaşam var mı olgusu ve sorusu çok sorulan bir soru. Bu nokta itibariyle bakıyoruz tarih sahnesindeki medeniyetlerde öbür dünyaya inanan topluluklar mezarlarına eşyalar koymuşlar. Orada da ihtiyacı olur olgusuyla hareket etmişler. Dikkat edersek bunların hepsinin toplamında insanın sorgulaması gereken bir şey var. Peki öbür tarafa inancı yıkılan adam artık mezarına surayı koyacak mı? Elbise koyacak mı? Çorap koyacak mı? Veya da temel ihtiyaçlarını koyacak mı? Şunu söyleyeyim, insanoğlunun algısı, idrakı geliştikçe inanç sistemlerinde de farklılaşmalar olmuş. Örneğin bazı bilim adamları politeizmi söylerken, yani çok tanrılı dinlerin evrilmesi noktasında milattan önce iki bin tarihinden itibaren tek tanrılı inançlara bir kayışın olduğunu söylüyor. Ama bunun yanında semavi dinler içerisinde ilk inancın tek tanrılı bir inanç olduğunu, daha sonra çok tanrılı inançların geldiğini ifade ediyor. Biz bunları bilimsel olarak nerelere dayandıracağız? Çünkü insan verilere bakmakta. Bu veriler doğruysa, bilimselse bu noktada bir inanma noktası, eminlik noktası gelmekte. Peki biz inançlarımızdan emin miyiz? Şu anda örneğin tek tanrılı dine inanan Müslümanlar olarak, İslam dünyası olarak biz inancımızdan emin miyiz? Veya da diğer inanca sahip insanlar emin mi? Eğer eminse inancında değişikliğin olmasının söz konusu yok. Ama emin değilse İnsanlar inançlarını değiştiriyorlar. Farklı bir inanca veya da inanmamaya. Ateist olabiliyor, agnostist olabiliyor, panteist olabiliyor veya da farklı şekilde inanma biçimlerine girebiliyor. Bu nokta itibariyle bizim bu ilkel dinler dedikleri ama ilkel denilmesine rağmen günümüzde hala bu inançlar devam ediyor. Bu medeniyet seviyesinde hatta çok üst düzeyde olan insanlarda garip şekilde bu inançlara biz rastlamaktayız. O zaman inançları tam olarak ifade etme noktasında, tanımlama noktasında ve insanların niye inanıyor, niye inanmıyor noktasında araştırmalar devam edecek. Bugünkü konumuz fetişizm. Feitiko ya da fetiso kelimelerini birazdan duyacağız. Fetişizm genellikle ilkel toplumlarda tabiata, doğaüstü güce, kuvvete ve onun etkisinin olduğuna inanılan canlı veya cansız nesnelere, varlıklara inanma ve tapınma inancı. Neymiş? Doğaüstü güçleri var, kuvvetleri var, aynı zamanda etkileri var. Bunlar canlı da olabilir, cansız da olabilir. Ama bunun yanında fetişizmin veya fetiş kelimesinin diğer bir anlamı da var. Karşı cinse bir eğilim, giysisine veya da vücudunun herhangi bir parçasına duyulan cinsel isteğe de fetişizm denilmekte. Ama bizim konumuz, bugünkü konumuz inançla ilgili. Bu nokta itibariyle inşallah başka programlarda fetişizmle ilgili de bu psikolojinin baktığı yönüyle ilgili bir program da olur. Onu da dinleme fırsatımız olur. Fetiş kelimesi Portekizce büyü, muska, tılsım, içinde olağanüstü gücü olan fetiso, fetiso kelimesinden veya da fetiko, ben baktım çok farklı bu şekilde söylemlere rastladım. Bu kökenden geliyor. Aynı zamanda yapay anlamına da gelmekte bu kelime. Fransızca'da fetişe tabiat üstü güçlere sahip nesnelere verilen isim olarak ifade edilmekte. Demek ki her toplumda herhangi bir kelime aynı anlamada gelebiliyor, farklı anlamlarda da tanımlanabiliyor.
Bu nokta itibariyle her zaman kelimenin etimolojik yapısına bakmak bizim için çok daha faydalı olacak. Çünkü bilimsel bakış açısı da zaten bunu gerektiriyor. Bir kelimenin köken bilimine bakıp gerçekten gerçek anlamının ne olduğunu bilmek gerekiyor. Yoksa çok farklı manalarda ve farklı şekillerde de kullanımı söz konusu. Bu kelime Afrika'nın Gine sahiline, sahiline özgün tılsım heykelciliği sözcüğünden gelip buradan alıntılandığı söylenmekte. Fetişizm hemen hemen dünyanın her coğrafyasında olan bir inançtır. Küçücük nesnelere inanılır. Veya da o nesneler tahtan, tahtadan olabilir, demirden olabilir. İnandığı inancı sembolize edebilir. Onu boynuna takabilir, kolunda taşıyabilir veya da farklı şekilde taşıma ve ona inanma noktası olabilir. Veya da evinin bir köşesine koyup ondan uğur gelme noktası, koruma noktası farklı beklentiler de söz konusu. Bu nokta itibariyle fetişlerin veya da fetişizmdeki fetiş denilen nesnelerde umulan medetler neler? Fetişler nazarlara karşı kalkan. Demek ki fetişizmde aynı zamanda karşı taraftan, yani farklı bir insandan diğer insanı etkileme, tesir etme, o gücünü düşürme denilen nazar noktasında bir inanç söz konusu. O nazarı kırmak için ne yapmak lazım? Nazar boncuğu gibi bir şey takmak lazım. Peki nazar boncuğu kırar mı? Bunu da düşünmek lazım. Birinin gözlerinden ve düşüncelerinden gelen bir enerji, diğerinin de ona kalkan olarak bir nazar boncuğunu takarak senin etkin bana işlemez. Neden? Benim nazar boncuğum var. Hele ki tek tanrılı inançlarda Allah'a inanıp da nazar boncuğu takan toplumlara en büyük şaşkınlığımız buradan. İnandığın ilahtan değil, bakın orada bir putperestlik söz konusu, aracılık söz konusu. Putperestlik ne demek? Gerçek hakikat olmayan herhangi bir şeye inanmak demek. Eğer inandığınız şey gerçekle, hakikatle hiçbir ilgisi, alakası yoksa bu putperestlik. Ama biz putperestliği ne biliyoruz? Oyduk, putlar yaptık, taştan tahtadan koyduk, inanıyoruz. Bak hayalimdekini yarattım, tapındım. Gerçeklikle alakası var mı? Yok. Benim ürünüm.
Bu nokta itibariyle kötü ruhları kovmada kullanılan bir unsur. Demek ki aynı zamanda fetişizm inancında kötü ruhlara inanılmakta. Bu kötü ruhların insanları tesir altına aldığına inanılmakta. Bu nokta itibariyle de takacağımız inancımızla ilgili doğaüstü olarak gördüğümüz bir takı ya da herhangi bir şey ondan bizi korumakta. Böyle bir inanç söz konusu fetişizmde. Diğer bir anlamı insana huzur veriyor, esenlik veriyor, mutluluk veriyor, güven veriyor, dirlik ve birçok noktada pozitif, pozitif noktasında insanı tesir edebiliyor. Bu nokta itibariyle herhangi bir obje, herhangi bir nesne olabilir. Deniz kabuğu bile kutsallaş, kutsallaştırılmış fetişizmde boyuna takılarak korunma olarak takılmıştır. Aynı zamanda insanların sıkıntılara, güçlüklere, zorluklar karşısında dayanma gücünü artırma, medet ummaları noktasında o inandıkları parçada bir tılsımın, sihirli bir gücün olduğu inancıyla takınma söz konusu olmuş. Ruhsal sıkıntılara şifa olarak kullanılmış. Ruhsal sıkıntılara şifa olarak şunu söyleyeyim, hiç kimse ruhu hasta edemez. Biz genelde ruh hastalığı diyoruz, ruhsal diyoruz. Ruh dediğimiz öyle bir cevherdir ki ne kimse kirletebilir ne de ona zarar verir. Ama insanın düşünceleri kirli midir? Düşüncesi kirli olan adam hastadır. Onu tedavi etmek lazım. Duyguları hasta olan adam hastadır. Onu şifaya yapmakla, şifa, şifaya ulaştırmak gerekiyor. Bu noktada şunu söyleyeyim. Bu inançlarda ruha şifa verme noktasında bir inanç söz konusu. Fetişizmde çeşitli doğal nesneler tahtadan, ağaçtan veya da demirden yapılmış, yontulmuş heykeller, deniz kabuğuna kadar birçok şey fetiş olabilir. Ne demek? Fetiş, onda bir güç var. Onda bir kuvvet var. Onda bir büyü var. Onda bir tılsım var. O bana etki ediyor, beni koruyor. Benim arzu ve isteklerimi yerine getirebilecek bir kuvvete sahip. Bu nokta itibariyle genelde Tek tanrılı inançların karşı çıktığı bir inanç sistemi noktasında görülüyor. Fetiş olan nesneler taşınabilir, istenilen yerlere götürülebilir. Fetiş kavramı Charles Brosses tarafından Afrika inançlarını Mısır inançlarıyla büyü noktasıyla karşılaştırma noktasıyla isim alıyor. Bilimsel bir veri noktasına geçiyor. bin yedi yüz elli yılında Avrupa'da da popüler bir hale geliyor. Yani insanlar fetiş kabul ettiği birçok nesneyi boyunlarına takarak, yanlarında bulundurarak ondan medet umar hale geliyorlar. Dikkat edin, tek tanrılı inanca sahip birçok insan boynuna kolyeler takıyor, farklı şeyler takıyor. Onlardan medet umuyor. Bunun anlamı ne? Ben inancımı tanımıyorum. Ben inancımı bilmiyorum. Çünkü o inanç onu reddediyor. Ama reddettiği, inancının reddettiği şeyi takıp medet umabiliyor. Auguste Comte fetişizmin, fetişizmin ilk erken inanç biçimi olarak gösteriyor. Diyor ki yeryüzünde ilk inanç biçimi ilkel, ilkel toplumlarda fetişizm. Yerlerini işlediğimiz zaman da çok farklı bilim adamları da çok farklı söylemlerde bulunacaklardır. Şimdi Hristiyanlığa geçelim. Örnek olarak bunu söylüyorum. Hristiyanlıkta bir kutsal var. Hristiyanlar boyunlarına ne takarlar? Haç. Filmlerde görürüz. Kötü ruhlar geldiği zaman haçı kaldırır, kötü ruhu kovmaya çalışır. Dikkatinizi çekin. Bakın fetişizm ama tek tanrılı inanç olarak ifade edilen bir inanca inananların bir haçtan medet umması, onda bir tılsımın, bir gücün olduğuna inanarak kullanma noktasına gelmesi. Demek ki hala fetişizm çeşitli inançlarda devam ediyor. Bunun en güzel örneğini nerede görüyoruz? Sümerlerin icat etmiş olduğu birçok şey şu anda birçok dinin içinde devam etmekte. Son zamanlarda da başka bir şey var. Uzak Doğu dinlerine yaklaşımla birlikte farklı yaklaşımları da görmekteyiz. Fetişizm anlayışı Hegel tarafından on sekizinci yüzyılın sonunda çok iyi bir yerde kutsallaştırılmış. Çok daha iyi bir araştırma yapmış bu nokta itibariyle. Demek ki fetişizm herhangi bir nesnede bulunan güç, kuvvet, tılsım, büyü vesaire vesaire şeyler. Hepinize aşkı niyaz ediyorum. Güzel bir gece olsun.